Merhaba arkadaşlar. Emadder temsilcileri bugünlerde hatta ikinci defa oldu sanıyoruz. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'u yine, hatta şöyle videosu da var, onu paylaşacağım şimdi. Yine Sayın Yılmaz Tunç'u ayaküstü de olsa destek almak için bir fotoğraf çektirmişler. Dosyamızı sunmuşlar. Gayet de iyi yapmışlar. Bir tane de fotoğraf var. Onu da açayım şöyle. Şimdi arkadaşlar, İstanbul İl temsilcilerimiz Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç ile bir araya gelmişler. Bir güne on yedi yıl adaletsizliği içeren dosyayı bizzat kendilerine sunmuşlar. Adalet Bakanı'nın da bunu kabul etmesi, fotoğraf çekilmesi, videoda en azından ufaktan bir selamlaşması bile güzel arkadaşlar. Adalet dağıtmakla görevli makamların bu haksızlığı görmezden gelmeye hakkı yoktur diyoruz biz de. Bu dosyada sadece bir kağıt değil, yıllarca ödenen primlerin alın terinin gasp edilen umutların belgesidir. Emadder temsilcileri sağ olsunlar güzel çalışmalarıyla sadece muhalefet değil, muhalefet milletvekilleri, genel başkanları değil, iktidar tarafında da biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde yine il temsilcilikleri, ilçe temsilcilikleri, genel başkanlar nezdinde özellikle Deva Partisi, Yeniden Refah Partisi bunlar hakkında çalışmalar yapıldı, görüşmeler yapıldı ki umuyoruz yavaş yavaş Cumhur İttifakı içinden yine Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti içinden de destek almaya başlayacaklar diye düşünüyoruz. Şimdi çok bir şey yok ama şöyle fotoğrafı kaldırayım. Videoda da ufaktan bir konuşma var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle yapayım. Ben susayım.